Haşr, mahşer. İsrafil aleyhisselam ikinci kere sura üfleyince insanlar, melekler, cinler ve hayvanlar mahşer denilen yerde haşrolunacaklar, toplanacaklardır. Nisa suresi seksen yedinci ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Allah ki ondan başka hiçbir ilah yoktur. Elbette sizi kıyamet günü toplayacaktır. Bunda asla şüphe yoktur. Söz bakımından Allah'tan daha doğru kim vardır? Nebe suresi kırkıncı ayet-i kerimede ise hayvanlar birbirlerinden ve insanlardan haklarını alıp toprak olacaklardır. Mahşerin dehşetini gören kafir, keşke ben de toprak olsaydım der. O gün herkes kime tabi oldu, kimi önder edindiyse onunla beraber haşrolunacaktır. İsra suresi yetmiş birinci ayet-i kerimede şöyle buyrulur. O gün her topluluğu önderleriyle birlikte çağıracağız. Dünya hayatında peygamberlere inanan, onların getirdikleri şeriata tabi olanlar, peygamberlerin sancağı altında toplanacaklardır. Firavun'a, Nemrud'a, İblis'e, herhangi bir kafir, münkir ve münafığa tabi olan, onların peşinden gidenler de onlarla beraber haşrolunacaklardır. Hud suresi doksan sekizinci ayet-i kerimede Yüce Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. Firavun kıyamet gününde kavminin önüne düşecek ve onları çekip ateşe götürecektir. Varacakları yer ne kötü yerdir. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mahşerin dehşetinden şöyle bahsetmektedir. Kıyamet gününde güneş bir mil miktarı kadar yaklaştırılacaktır. İnsanlar amellerine göre terleyecek. Kimi ayaklarına kadar, kimi dizlerine kadar, kimi kalçalarına kadar ter içinde kalacak. Kimini de ağzına kadar bürüyecektir. Başka bir hadis-i şerifte şöyle buyruluyor. Kıyamet gününde yalın ayak, çıplak ve sünnetsiz olarak haşredileceksiniz. Hazreti Ayşe dedim ki, bu durumda birbirimizin avret yerini görmeyecek miyiz? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Ey Ayşe! O gün içinizden herkesin kendini meşgul edecek işi olacak. Bu hususta Allah Teala da şöyle buyurmaktadır. Kulakları patlatan gürültü geldiğinde, işte o günde kişi kardeşinden, annesinden, babasından, eşinden ve çocuklarından kaçar. O gün bir takım yüzler sevinçli, güleç ve müjdelidir. Bir takım yüzleri de toz kaplamış, karanlıklar örtmüştür. İşte onlar kefere-i feceredir. Abese otuz üç kırk iki.
İnsanların mahşer yerine nasıl intikal edecekleri hususunda Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kıyamet gününde insanların bir kısmı yaya, bir kısmı binek üzerinde, bir kısmı da yüzüstü sürünerek üç ayrı şekilde haşrolunacaktır. Denildi ki, ey Allah'ın Resulü, onlar yüzüstü nasıl yürüyecekler? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. İki ayak üzerinde yürüten Allah, kıyamette yüzüstü yürütmeye kadirdir. Dünyadayken hükümranlık iddiasında bulunan, çeşit çeşit zulümler, haksızlıklar, kötülükler yapanlar o gün perişan, zelil ve rüsvay olacaklardır. Furkan suresi yirmi altıncı ayet-i kerimede Allahu Teala şöyle buyurmaktadır. O gün gerçek hükümranlık çok merhametli olan Allah'ındır. Kafirler için ise o çok çetin bir gündür. Dünya hayatında peygamberleri, peygamberlerin yolundan giden salih, muttaki Müslümanları terk eden ve hatta terk etmekle kalmayıp onlara çeşit çeşit eza ve cefa verenler, kafir ve münafıkları dost edinip onların peşine düşen, geçici, fani, basit dünya menfaatleri için dininden, imanından tavizler verenler o gün çok pişman olacaklar ama bu pişmanlıkları asla fayda vermeyecektir. Bu gibilerin durumu Kur'an-ı Kerim'de şöyle anlatılıyor. O gün zalim kimse ellerini ısırıp şöyle der: Keşke o peygamberlerle birlikte bir yol tutsaydım. Ne yazık bana. Keşke filancayı dost edinmeseydim. Çünkü Kur'an bana gelmişken o hakikaten beni ondan saptırdı. Şeytan insanı saptırıp sonra yapayalnız ve yardımcısız bırakmakta. Furkan yirmi yedi yirmi dokuz. Kafir, münkir ve münafıklar böyle pişman, nadim ve rüsvay bir vaziyetteyken, insanlar üzerlerine bir mızrak boyu eğilen güneşin altında ter deryasındayken yedi sınıf insan arşın gölgesinde gölgelenecektir. Bunlar bir adaletli devlet reisi, iki gençliğini ibadetle geçiren genç, üç kalbi mescitlere bağlı olan kimse, dört Allah için birbirini seven, bu sevgiyle bir araya gelen ve bu sevgiyle ayrılan iki kişi, beş mevki sahibi güzel bir kadın kendine davet edince ben Allah'tan korkarım diye o davete icabet etmeyen, altı sağ elinin verdiği sadakayı sol eli görmeyecek şekilde gizli sadaka veren, yedi tenhada Allah'ı zikredip gözleri yaşaran kişi.